Bu videoda Shiba Coin Dubai'de bulunan bir şirkette ödeme yöntemi olarak kabul edileceği duyuruldu. Bu haberi sizlere son durum olarak aktarmak istiyorum. Hemen haberin detaylarına geçecek olursak, Dubai merkezli kafe olan Bake and More, Shiba Coin dahil altı kripto para birimini ödeme yöntemi olarak kabul edeceğini duyurdu. Şimdi bu önemli haberlerden biri olacaktır. Neden diye soracak olursanız genelde Dubai'de bulunan işletmeler, şirketler kripto para birimlerini ödeme yöntemi olarak kabul etmeye yanaşmıyorlar. Yani genellikle Güney Amerika ülkelerinde Shiba Coin, Bitcoin gibi kripto paralar kabul edilmişti. Bunun sebebi neydi? Enflasyonu yüksek ülkeler kripto paralara yönelmişti. Aslında Dubai'de böyle bir şey söz konusu değildi. İlk kez Dubai'de bulunan büyük işletmelerden bir tanesi kripto paralara yanaştı ve kabul ettiği kripto paralar arasında da Shiba Coin yer aldı. Diğer altı kripto para hangisi derseniz Bitcoin, Ethereum, Tether yani U S D T dolar paritesini ekledi ve Dogecoin'e ödeme yöntemi olarak kabul edeceği duyurdu ve yanında da Mixin Network Coin'in, e, kurucularından biriyle konuştuğunu ve bununla birlikte Mix Coin'i de eklediğini duyurdu. Yani bu coin'i pek bilmiyorum ama diğerlerini tabii ki de hepimiz biliyoruz. Bitcoin, Ethereum, Shiba Coin, Dogecoin ve dolar, e, paritesini biliyoruz zaten. Bunları ödeme yöntemi olarak kabul edeceği duyurdu. Yani şimdi bu haberle birlikte bir yükseliş geldi mi? Şu anda bir yükseliş gelmedi. Aslında önemli bir haber. Şöyle kanıtlamak gerekirse hemen Twitter sayfalarından da gösterelim. Türkçe diline çevirecek olursak siz de Mixin alt tire network yazdığınızda Twitter'a bu tweet'e ulaşabilirsiniz. Dubai'deki ilk kafe Bake and More Mixin tarafından desteklenen kriptoyu kabul etti. Yani bu da kabul ettikleri coin'in Twitter sayfası. Yani buradaki coin'leri de paylaşmışlar. Bir de video eklemişler. Bunu da tabii ki de izleyebilirsiniz. Yani böyle bir haber geldi şu anda. Shiba Coin'e etkisi olmadı. Yani genellikle iyi bir haber geldiğinde Shiba Coin'e genelde nadiren etkisi olabiliyor. Ya bu haberlerden ziyade ben Shibarium ekosistemidir. ShibaSwap'ın iki sıfır güncellemesiyle birlikte Shiba Coin'e olumlu etkiler yaratacağını düşünmekteyim. Son zamanlarda bir düşüş geldi. Yani Bitcoin kırk sekiz bin dolarlara kadar çıkmıştı şu zamanlarda. Yani gen-, yeniden buradaki direncini, e, kırdı ve dirence dönüştü. Yani burası destek lokasyonuydu ve yeniden kırıldı. kırk üç bin dolar kadar bir geri çekilme yaşandı. Şimdi Shiba Coin'de son durum nedir derseniz hemen Shiba Coin'in grafiğini açacak olursak şöyle bir durum var şu anda. Mesela günlük grafikten baktığımızda iki bin sekiz yüz üzerinde günlük kapanış hiç yapamamışız. Yani iki bin sekiz yüz üzerinde günlük kapanışlar olursa ancak olumlu olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda olumsuz gözüktüğünün farkındayız zaten. Ya bugün piyasa yeşillenmiş ama e, güzel bir düşüş olmuştu. Yani dün büyük bir düşüş olmuştu. Onun tepki yükselişidir diye düşünüyorum. Yani Shiba Coin'de iki bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapanışlar görürsek olumlu olacaktır ve diğer direnç bölgelerini denemeye gidecektir diye düşünüyorum. Yani iki bin sekiz yüzün üzerinde kapanışlar şart olduğunu düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.